Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Galatasaray'a transfer olması beklenen Lucas Torreira'nın F M yirmi iki profilini inceleyeceğiz. Oyuncu gerçekten benim nezdimde ya da tüm e, spor kamuoyunun nezdinde son yıllarda Türkiye'ye gelecek olan e, altı numaraların en iyi, belki ilk iki üçe girebilir. Keza e, bu bağlamda buraya Luis Gustavo'yu da ekleyebiliriz. Tabii onun yaşı biraz daha e, fazlaydı ama Lucas Torreira gerçekten tam yerinde bir transfer olacakmış gibi duruyor. Çünkü e, son yıllarda bir Felipe Melo tarzı bir oyuncu geliyor Galatasaray'a. Çünkü yıllardır böyle bir eksik vardı. Hatırlarsanız iki bin on üç iki bin on beş arasında Selçuk ve Melo ikilisi vardı. Biri oyun kurucuydu, biri defansif özellikleriyle savunmayla hücum arasındaki o, e, sıkıntıları gideren bir oyuncuydu. O da Melo'ydu. Galatasaray'ın yıllardır Lucas Torreira'sı, yani bir savaşçı orta sahası, o altı numara, o, e, merkez orta, o merkez orta sahayı perçinleyen ismi yoktu. Yani zaman zaman bunu, e, Taylan'la denediler, Berkan'la denediler. E, tam bir şekilde olmadı. E, son yıllarda özür diliyorum, bir Fernando vardı. Gerçekten o bölgede, e, teknik ve vizyonuyla, e, oraya gerçekten bir seviye atlatmıştı. Lucas Torreira o kadar olmasa da, hani teknik, e, yönleri çok ağır basmasa da, e, Lucas Torreira daha çok zihinsel ve, e, savunmatif özelliklerinin yüksek olan bir oyuncu. Bu bağlamda, e, bence çok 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 iyi bir transfer olacağını düşünüyorum. Hele yirmi beş yaşında gelmesi şaşırtıyor. Muhtemelen, e, Muslera'nın da payı olduğunu düşünüyorum ben bu transferde. Hızlıca incelememize geçelim. Şimdi özellikle, e, Lucas Torreira bu yıl nerede geçirdi? Fiorentina'da kiralık olarak geçirdi. <sighs> Neler yapmış abi? Şimdi teknik özelliklerine bir bakalım. Dribbling ve ilk kontrol. Şimdi ilk kontrol M K D olarak ilk önemli değil ama ilk kontrolü on beş olduğu için bu bizim için bir artıdır. Dribbling on iki, hani top sürerken yapacağı atraksiyonlarda dribbling'in etkisi vardır ama dribbling'i de yine aynı şekilde ortalamanın üzerinde. Geliyoruz kornere. Korner, yani bu teknik, e, konular kendisi için çok önemli değil, pozisyonu için. O yüzden bu, e, duran toplar şu an için bizim için aslında önemli değil. Markaja geliyoruz. Markaj pozisyonu için önemli. Ee, ama bir tık düşük kalmış gibi düşünüyorum ben. Markaj, yani tamam hadi ortalama deriz ama bir on dört on beş seviyelerinde olsaydı savaşçı orta sahayı var ya köküne kadar oynardı. Ki oynuyor zaten. Geliyoruz, orta yapması da hiç fena değil. Ee, o da dediğimiz gibi bizim bu pozisyonumuzda önemli değil. Pas kalitesi on beş çok yerinde. Çünkü e, altı numara orta sahanın bel kemiği olacak, savunma özelliklerinin yüksek olması beklenen bir oyuncunun teknik kapasitesi, yani pas özelliğinin bu kadar yüksek olması çok büyük bir avantaj. Penaltı kullanma, bunu dediğimiz gibi duran topları önemsemiyoruz. Serbest vuruş da aynı şekilde teknik. Teknik ve pası, e, Pozisyonu ve rolü için çok çok yeterli ve üst düzey seviyede. Ben öyle düşünüyorum. Burada en önemli e, özelliğimiz ise top kapma. Çünkü e, bir kontra atak oluşturma pozisyonunda topu kapması Lucas Torreira'nın burada bizim için çok önemli rolünde ve nitekim top kapması da on beş çok yeterli seviyede. Uzan, uzaktan şuta geliyoruz. on ikide uzaktan şutta şöyle bir şey. Hani e, rolü pek e, önemsemiyor ya da rolde pek uzaktan şutun etkisi olmayabilir ama zaman zaman Football Manager'da bildiğiniz üzere absürt farklı goller olabiliyor. Bunların arasından Lucas Torreira da çıkıp bir gol atabilir. O da o yüzden ortalamada yani ayağa top yapabiliyor. Şut da atabilir, gol de atabilecek kapasitede bir oyuncu Lucas Torreira. Geliyoruz zihinsele. Savaşçı orta sahanın en önemli, e, özelliklerinin bulunduğu yere. Zihinselde agresifliği on altı aşırı derecede çok çok iyi seviyede, cesaretli ve aynı zamanda çalışkan bir oyuncu. Bize direkt o yeşiller gözümüze çarpıyor. Agresif ve çalışkanlık burada bir tık çok çok ön planda aslında. Bu bağlamda savaşçı orta saha rolünü burada kendisi çok çok iyi yapacaktır. Geliyoruz karar almaya. Karar alma her ne kadar biraz daha ofansif oyuncular için önemli olsa da burada bence karar alma, e, Lucas Torreira için, e, artıya yazılıyoruz. Çünkü gerçekten kararlılık ve karar alması on dörtte ortalamanın üstünde. Bu da, e, rolü için çok çok yeterli ve artı da olacaktır. Konsantrasyon da bu rol için önemli. Burada kendisinin on üç olduğu ortalamada bir, e, özellikte bu bağlamda rolünü yine hakkıyla yapacaktır. Liderlik on. Bizim için liderlik yapması önemli değil. Önemli olan rolünü savaşçı orta sahaya da, e, merkezde defansif orta sahada kullanacak. Rolü iyi oynarsa, özelliklerini yansıtarsa bizim için iyi. Yani liderlik bizim için şu an için önemli değil. Ön seziye geliyoruz. Ön sezi on dört, gerçekten on dört, yani on beş olsa çok üstü olacaktı, on beş on altı, ama yine ortalamanın bence bir tık üstünde. Bu da ön sezi olarak bizim için, e, artıdır. Özel yetenek dediğim gibi savunmatif oyuncu olduğu için savunmada daha çok, e, kullanılacak bir oyuncu. Bu bağlamda özel yeteneği de çok yüksek olması önemli değil ki. E, hiç gereği yok ama özel yeteneği de gerçekten on dörtte çok çok iyi. Pozisyon almasına geliyoruz. Bu bizim belki de bu rolde, e, Lucas Torreira için en önemli yapı taşlarından birisi bu özellik. Pozisyon alması on beş çok çok iyi. Yani üst seviyeyi adım adım gitmiş. Direkt on beş bizim için yeterli de daha daha iyi bir seviyede şu an. Ve on altı on yedi olsa çok çok üst düzey olacaktı ama yirmi beş yaşında bu pozisyona, bu profile muazzam olmuş. Soğukkanlılık çok yerinde, takım oyunu üst seviyede. Yani bu demek oluyor ki top kaptığında hemen kontraya çıkacağı zaman, e, takım oyununa uyumunun burada on sekiz olması büyük bir avantaj sağlıyor. Topu hemen kaptığında direkt ileri uçlara ya da topu kaptığı zaman, e, oyun kurur, kurarken hızlı bir şekilde oyun kurucuya topu vermesi vesaire, burada takım oyunu bu işe yarıyor ve burada da çok üst düzey bir, e, özellikte sahip Lucas. Geliyoruz topsuz alan. Topsuz alanda da ortalama bir şey var. Yani ofansif olarak e, ortalamada bu bağlamda hücum anlamında da yeterli seviyede performans gösterecektir. Vizyona geliyoruz. Vizyon da yine yerlerde falan değil. Ortalamada yine bu bağlamda dediğim gibi ofansifte e, kullanabileceğimiz bir oyuncu. Geliyoruz fiziksel özelliklerine. Fiziksel olarak da çeviklik ve dayanık burada gözümüze çarpıyor. Rahat bir şekilde doksan dakikayı geçirecektik, geçirecektir Lucas Torreira. Bu bağlamda e, merkezinizde bir oyuncu değişikliğinde e, size bir ekstradan avantaj sağlıyor. Torreira'yı değiştirmenize gerek kalmayacaktır. Tabi muhtemelen sarı kart, e, kart sıkıntısı çok çekecektir bu profillerde. Çünkü savaşçı orta saha biraz sert oynadığı için ve zihinselleri de buna yatkın olduğunda kart görmesi kaçınılmaz oluyor. Bu bağlamda her ne kadar kondisyonu iyi olsa da değişiklik e, ihtimali olacaktır. Geliyoruz denge. Denge yine fiziksel anlamda e, Lucas için çok önemli. Bu bağlamda on dört ortalamanın bir tık üstünde. Bu da bizim için çok çok iyi seviyede. E, Lucas Torreira'nın tek dezavantajına geliyoruz. Güçsüz. Ya burada on gerçekten bu profili hiç kalmamış. Muhtemelen bu da fiziksel e, özelliklerinden kaynaklanıyor. Boyu, boyu bir altmış sekiz, e, ağırlığı altmış dört kilogram olduğu için bu bağlamda gücünü bir tık düşürmüşler ama e, Lucas Torreira'nın bir tık daha güçlü olsa yani çok farklı bir boyuta dönüyordu. O yüzden tek dediğimiz gibi dezavantajı on olarak güç oluyor. Onu da e, bu diğer özelliklerin yanında görmezden gelebiliriz. E, hız ve hızlanmaya geliyoruz. Yani profilinde hız bir tık önemli. Savaşçı orta sahada e, top kapmasında, akabinde göstereceği reaksiyonlarda burada hız önemli. O da ortalamada bir hızı var gerçekten. on üç bizim için ideal. Hızlanması on dört, vücut zindeliği on üç. Bu bağlamda fiziksel özellikleri de güç haricinde yeterli. Zıplamasının düşük olmasının sebebi kafa vuruşu da düşük. Boyundan kaynaklı. Onun dışında gerçekten e, kötü bir e, özelliği yok. Yani şurada bir beyazlara baktığımızda bitiricilik, kafa vuruşu, uzun taç, liderlik ve güç. Burada tek bu düşük yerden e, önemlisi güçtü. Onun dışında harikulade bir profili var. Bu bağlamda Lucas Torreira çok çok yerinde bir transfer oluyor. Lucas Torreira'yı dediğim gibi savaşçı orta saha destek, savaşçı orta saha savunmada kullanabilirsiniz. Şimdi savunma tif özelliklerde kullanacağımız zaman sürekli bir güç e, istiyor oyun bizden. Bu bağlamda defansif orta sahada da aynı şekilde yine güç istiyor bu bağlamda. Burada defansif orta saha özelliğini de rolünü de çok güzel bir şekilde oynayacaktır. Hatta zorladığınız zaman, zorlamaya da gerek yok. Defansif oyun kurucu özelliğiyle defansif oyun kurucu bile oynayabilir. Çünkü e, bizim ligimizde çok e, önemli olmayacaktır. Çünkü şu e, teknik ve zihinsel özellikleri defansif oyun kurucu oynamaya bile yetiyor. Bu bağlamda çok e, joker bir oyuncu, her rolü oynayabilmekte. Orta sahadaki o savaşçı orta saha, orta sahayı perçinleyen isim de olabiliyor. Orta sahayı perçinleyen isim de olabiliyor. Zaman zaman da teknik kapasitesiyle oyun kurabilecek defansif olarak e, bir isim olabiliyor. Bu bağlamda e, her rolü yerinde yapıyor. Tabi burada bir boy sıkıntısı yaşadığı için gizli libero'yu pek oynayamıyor. Dediğim gibi savaşçı orta sahayı harikulade oynayacak. Zaman zaman da defansif oyun kurucu oynayabilecek bir isim oyunda. Bu bağlamda Lucas Torreira Galatasaray'a ve Süper Lig'e değer katacaktır diyelim. Çok güzel bir transfer olacağını düşünüyorum. Güzel de bir video oldu. Farklı transfer videoları ve farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.